InDesign'de objeleri renklendirirken e, bahsetmek gereken diğer bir husus da rengin yoğunluğunu ayarlamak. Onun için alttaki daireyi seçerek Swatch panelinden e, dolgu kısmına, yani hem burada hem de şurada görünen dolgu kısmına örneğin lacivert rengi verdim. E, ve bu lacivert rengin e, yoğunluğunu, yani tint ayarını yapmak için buraya istersem yüzde elli deyip kesin rakam yazabildiğim gibi oka basıp buradaki e, kayan çubukla da istediğim tint kısmına yüzde yirmi yazarak e, seçili olan şeklin alanına yüzde yirmi e, kuvvetinde etki etmiş olurum. Ayrıca aynı işlemi sağ üstteki color panelden de yapmak mümkün. Aynı işlem, aynı şekilde aynı renkler burada hem altında e, tint hareket ettiği zaman yüzde kaç oranında hangi renkten e, birleştiğini de görmek mümkün. Buna ek olarak da yine color panelinde damlalıkla alttaki e, tint göstergesinin üzerine basarak da yukarıda rakamları değiştirmeniz mümkün. Yani görsel olarak veya rakamsal olarak da tinti değiştirmek mümkün.